Sevgili öğrenciler, on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde on dokuzuncu hafta konusunu işleyeceğiz. Yani dördüncü üniteye geçiş yapıyoruz. birinci ve ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Çok Partili Hayata Geçiş Denemeleri ve İzmir Suikast olayından bahsedeceğiz. yüz kırk bir yüz kırk yedi sayfa aralığında bugünün konusunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir ünite, dördüncü üniteye geçiyoruz. Artık iki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve dünya konusu. Yan başlık bir, Atatürk döneminde iç politikada başlıca gelişmeler ve birinci meclisin ve ikinci meclisin teşekkülü yani oluşumundan bahsedeceğiz. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde vilayetlere, müstakil livalara ve kolordu kumandanlarına gönderdiği bir tebliğ ile Osmanlı Meclisi'nin artık bağımsızlığını tamamen kaybettiğini, derhal yeni seçimlerin yapılıp Ankara'da olağanüstü bir meclisin toplanması gerektiğini bildirmişti. Söz konusu tebliğde yeni seçilecek olanlarla İstanbul'dan kurtulmayı başaran mebusların ulusun işlerini yürütmek ve denetlemek üzere en kısa zamanda Ankara'da toplanmaları istenmiştir. Mümkün olduğunca demokratik bir hüviyet taşıyan uygulamada her livadan meclise beş temsilci seçilmesi isteniyordu. İlk meclis için belirtilen süreç sonunda altmış altı seçim bölgesinden toplam üç yüz otuz yedi temsilci meclise katıldı. Bu sayıya bin dokuz yüz yirmi ikide Malta sürgünü dönüşü meclise katılan on dört kişi de dahildir. Böylece yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde seçimlerle belirlenen yüz on beş milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi görevine başladı. Dönemin koşullarından dolayı milletvekili olan kişilerin aynı zamanda komutanlık veya valilik gibi askeri ya da sivil başka görevlerinin de olması sebebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tam üye sayısı ile toplanamamıştır. İlk meclis için yapılan seçimlerde Mustafa Kemal ve Ali Fuat Paşa Ankara'dan, Rauf Bey Sivas'tan, İsmet Paşa ve Kazım Paşa ise Edirne'den milletvekili olarak birinci parlamentoya girmişlerdir.
Milli mücadelenin savaş aşaması bittikten sonra bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet taraftarı olmayan büyük bir kitlenin sert tepkisiyle karşılanmıştı. Meclis içerisinde ve dışarısında Mustafa Kemal'e karşı açık bir cephe alınmaya başlanmış. Bu durumda inkılaplara karşı olanların yaptıkları ilk iş Mustafa Kemal'i güçsüz bırakmaya çalışmak olacaktır. Bu amaçla iki Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçim kanununun değiştirilmesiyle ilgili bir önerge vermişlerdir. Söz konusu önergeye göre milletvekili olabilmek için aranan şart şöyleydi. Tabii bu önerge kabul edilmeyecek. Sadece Mustafa Kemal'i istemeyenlerin bir önergesi bu. Türkiye'nin bugünkü sınırları içerisinde yerlerin birinde doğmak veya seçim bölgesi içinde sürekli oturmak gerekir. Göç edenler ise belirli bir yerde beş yıl sürekli olarak oturduktan sonra milletvekili seçilebilir. Doğrudan doğruya Mustafa Kemal Paşa'yı hedef alan bu tutum karşısında meclis çoğunluğu bu önergeyi reddedecektir. Birinci Meclis'in milli mücadele yıllarında yıpranması ve mecliste yapılacak inkılap hareketlerine karşı çıkan bazı vekillerin olmasından dolayı bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte bu meclis seçim kararı verdi, yani dağıtıldı. Yapılan yeni seçimlerle daha çok müdafaa-i hukuk grubunun temsilcilerinin yer aldığı ikinci meclis on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde göreve başladı. İkinci meclis on üç Ağustos'ta Mustafa Kemal'i Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yeniden seçti ve ikinci meclisin yaptığı ilk iş olarak da yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan Barış Antlaşması'nı ikinci meclis onaylamıştır arkadaşlar. İkinci konu başlığımız <clears throat> çok partili hayata geçiş denemeleri. Mustafa Kemal'in Halk Fırkası'nı, Kazım Karabekir'in Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı, Fethi Okyar Efe Beyefendi'nin de Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurduklarını e, ve ikisinin de kapatılma sürecini anlatacağız arkadaşlar. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kuruluşu. Milli mücadele yıllarında ülkenin her tarafında kurulan milli cemiyetler Sivas Kongresi'nde tek çatı altına toplanmıştı ve artık yeni ismi Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ydi. Bu cemiyet memleketin o anki durumuna göre bir siyasi parti olmaktan çok bütün memlekete yayılan ve bütün vatandaşları kucaklayacak şekilde geniş bir kadro ile çalışan bir oluşum idi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Sonraları ise mecliste Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının fikirlerini ifade eden Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti grubu oluşturuldu.
Zamanla disiplin ve düzenli bir parti kurma gereği ortaya çıktı. Bunun üzerine de Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte meclisin yenilenmesi için seçimlere gidilmesi karar, kararını aldı ve on altı Nisan'da seçimler gerçekleştirildi ve yeni meclis oluşturulmak amacıyla kendini feshetti arkadaşlar. Seçimlerden önce Mustafa Kemal Paşa Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu namına dokuz maddelik bir program yayımladı. Fotoğrafta da gördüğünüz o meşhur dokuz U M D bildirisi arkadaşlar. Yani yeni kurulacak C H P'nin, yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ee, temel programı. Türkiye Büyük Millet Meclisi için yeni seçimlerin yapılmasından sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu Halk Fırkası adını aldı. Yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu isim değiştirdi. Halk Fırkası oldu. Mustafa Kemal diyor ki, yani şey, e, o günkü bilgiye göre Halk Fırkası'nın kurucuları arasında Mustafa Kemal var, Atatürk var, İsmet İnönü Paşa var, Recep Bey, Recep Peker var, Celal Bey, Celal Bayar yani, e, Saffet Arıkan var. Yani o dönemin önde gelen önemli şahsiyetleri Cumhuriyet Halk Fırkası'nın, daha doğrusu Halk Fırkası'nın kurucuları arasındadır. Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından kurulan bu partinin programını şöyle özetleyebiliriz. Milli egemenliğin halk tarafından ve halk için yapılmasına önderlik etmek, Türkiye'yi modern bir devlet haline yükseltmek, kanun önünde herkesi eşit kılmak, Türkiye'de kanunlara hakim kılmak, imtiyazsız ve sınıfsız, yani ayrıcalıksız bir sınıf oluşturmak arkadaşlar. Mustafa Kemal fırkanın sınıf fırkası değil, bütün vatandaşları içine alan bir halk fırkası olacağını izah etti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin dokuz maddelik seçim bildirgesi bu partinin de ilk seçim bildirgesi oldu. Mustafa Kemal yapacağı inkılap, inkılapları artık bu parti üzerinden yapacaktı. Yani bu partinin programına ekliyor arkadaşlar. Bu parti yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisi oldu. Yani Cumhuriyet tarihinin ilk siyasi partisi arkadaşlar nedir? Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Arkada fotoğrafa bakacak olursanız arkadaşlar C H F yani Cumhuriyet Halk Fırkası Halk Kürsüsü yazıyor. Nerede? Zonguldak'ta e, alınan bir fotoğraf. Halk Fırkası Cumhuriyet'in ilanından sonra isim değiştiriyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet Halk Fırkası, on dört Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte ise Cumhuriyet Halk Partisi olarak yeni ismini alıyor arkadaşlar. İkinci parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilanından sonra çok partili hayata bir an önce geçilmesini ve hükümetin meclisteki muhalefet partileri tarafından denetlenmesi gerektiğini düşünmekteydi. Ve Mustafa Kemal on bir Aralık bin dokuz yüz yirmi dörtte bu gerekliliği şöyle ifade etti. Milli egemenlik esasına dayalı ve özellikle Cumhuriyet idaresine sahip memleketlerde siyasi partilerin varlığı doğaldır. Yani çok partinin olması gerekiyor diyor Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal'in siyasi partileri faydalı bulduğu bu süreç içerisinde Cumhuriyet döneminin ilk muhalefet partisi kuruluyor. Yani Cumhuriyet döneminin ikinci partisi otomatik birinci muhalefet partisi oluyor. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kurulan ve genel başkanlığını yetim babası olarak adlandırdığımız Kazım Karabekir'in yaptığı bu muhalefet partisinin ismi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ydı. Ve amblemi de burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ilerici Cumhuriyet Fırkası anlamında kullanabiliriz. Halk Fırkası'ndan ayrılan milletvekilleriyle kurulan bu yeni partide Sabit Bey, Adnan adı, Adıvar, Muhtar Bey, Halis Turgut Bey gibi kişilerin yanında askerlik görevlerinden ayrılmış olan da bazı paşalar da mevcuttu arkadaşlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Hüseyin Rauf Orbay, Ce- Cafer Tayyar, e, Rüştü Paşa gibi milli mücadeledeki önemli komutanlar da bulunmaktaydı. Şimdi burada da bir bilgi notumuz var. Birincisi diyor, Cumhurbaşkanı seçilen kişinin milletvekili sıfatının kalmayacağı idi. Bu madde doğrudan Mustafa Kemal'i hedef almaktaydı. Diğer bir madde, hiç kimsenin yasanın öngörmediği bir şeyi yapmaya zorlanamayacağı idi. Üçüncü önemli nokta ise seçimlerin tek dereceli olmasıydı. İki dereceli normalde. Hani ben seç, şeyi seçiyorum, temsilciyi seçiyorum. Temsilci de milletvekilini seçiyor. Bu iki dereceli. Günümüzde mesela ben direkt parlamento şeyi seçiyorum, milletvekilini seçiyorum. Tek dereceli arkadaşlar. Bu dönemde iki dereceli. Bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası seçimlerin tek dereceli olmasını e, istiyor. Son iki nokta ise ha, hakimlerin azledilemezliği ve idarede yerinde yönetim usulünün kabulü idi arkadaşlar. Şimdi zaten bu yerinden yönetim muhabbetine bu terakkiperver isyanlara karışacak ne yazık ki. Daha doğrusu isyanlara karışanlar terakkipervere karışacaklar. Geniş bir katılım ile kurulan bu partide kısa sürede e, tehdit içeren, yönetime yani cumhuriyete tehdit içeren bazı kesimler e, bu partiye girmeye başlıyor. İşte tam bu sırada on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Doğu illerinde patlak veren isyan hareketi karşısında hükümet yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Doğu vilayetlerinin bazılarında bir ay süreyle sıkı yönetim ilan ediyor. Yani Doğu'da ne çıkıyor? Şeyh Said ilanı çıkıyor. Başbakan Ali Fethi Bey'in isyana karşı gerekli önleri, önlemleri yeteri kadar alamaması üzerine üç Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Ali Fethi hükümeti istifa ediyor. Ve yerine aynı gün İsmet Paşa başkanlığında yeni hükümet kuruluyor. Yeni hükümet ilk iş olarak dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Takriri Sükun Kanunu'nu kabul ederek yedi Mart bin dokuz yüz yirmi beşte de İstiklal Mahkemelerini tekrardan bu isyan faaliyetlerine karşı kuruyor.
Yapılan askeri harekatlar sonucunda teslim olan isyancılar bu mahkemelerde yargılanarak idama mahkum edilmişlerdir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ise dini siyasete alet ettiği gerekçesiyle, çünkü bakın Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın e, parti programında şöyle bir ifade vardı. E, biz parti olarak dini inanışlara saygılıyız. Sanki öbür parti saygılı değilmiş gibi bir imaj doğuruyor burada aslında arkadaşlar. E, laik de bir ifade değildir aslında. Siyasete dinin karıştırılması hoş bir şey değildir. Bakanlar Kurulu kararıyla üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde de arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ne oldu? Kapatıldı. İsyana karışıldığı gerekçesiyle de kapatıldı. Böylece çok partili hayatın ilk geçiş denemesi ne yazık ki başarısızca sonuçlandı. Üçüncü parti Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmili yıllarda sosyal ve ekonomik sorunların, e, sorunlarla bunalan toplum hükümete karşı bir hoşnutsuzluk e, ortaya çıkmaya başladı. Bu rahatsızlığı artıran diğer uygulamalar ise sanayileşme siyaseti, tekel ürünlerinin devlet kontrolüne alınıp demiryolu inşasına yapılan harcamalarla arazi ve ağnam vergisiyle vergisi olarak karşımıza çıkıyor. Bir de bunlara bin dokuz yüz yirmi dokuzda Dünya Amerika'da çıkan Kara Perşembe olarak adlandırılan dünya ekonomik bunalımında etkileri etki eklenince hükümetin denetlenmesi gerektiği yönünde sesler yükselmeye başladı. Yani yeni partinin kurulması e, sesleri. Burada da e, bin dokuz yüz yirmi dokuz e, dünya ekonomik kriziyle ilgili e, bana iş ver herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, bana babama neden iş vermiyor musun? Bana neden mi iş vermiyorsun diye yazıyor olması lazım. Aileme niye mi iş vermiyorsun? Yani çünkü Kara Perşembe olarak adlandırılan ve Amerika'da yüze yakın şirketin batmasıyla, borsanın çökmesiyle ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkileyen ve ciddi anlamda dünyada açlıktan insanların öldüğü bir ekonomik kriz arkadaşlar. Ve Türkiye'de de etkileri var. Bu etkilerde de mevcut siyasi partiye yeni bir parti kurulup denetlensin mi acaba? Yani e, yeni bir partinin oluşma sürecine doğru bir sözler yükselmeye başlıyor. Mustafa Kemal o günlerde toplumda hakim olan gerginliğin çözümünü yeni bir muhalefet partisinin kurulmasında görmüştür. Buna göre devletçi bir ekonomik görüşe sahip İsmet Paşa hükümetine karşı Cumhurbaşkanı'nın denetiminde liberal görüşe sahip bir muhalefet partisi kurulacaktı. Yeni parti kamuoyundaki ve halktaki mevcut gerginliğin azalmasına da yardımcı olabilecekti. O günkü gazetelerde çıkan haber arkadaşlar, Fethi Bey yeni fırka yapıyor diye. Burada da Atatürk'le görüşmesini görüyorsunuz arkadaşlar.
Mustafa Kemal Yalova'daki tatili sırasında kendisini ziyarete gelen Türkiye'nin Paris sefiri yani büyükelçisi Ali Fethi Bey ile görüştü ve ona yeni partinin kuruculuğunu teklif etti. Mustafa Kemal, İsmet Paşa ve Ali Fethi Bey'e muhalefet partisi karşısında tarafsız kalacağının garantisini de Mustafa Kemal verdi. Ali Fethi Bey, Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'in sözleri üzerine yeni görevi de ne yaptı arkadaşlar? Kabul etti. Ve böylece Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihinde İstanbul'da kuruldu. Atatürk diyor ki, ben şimdi bir babayım. Siz ikiniz de benim çocuklarımsınız. Yani e, Halk Fırkası'yla Serbest Cumhuriyet Fırkası'na söylüyor. İkinizin arasında bana göre hiçbir ayrılık yoktur. Benim istediğim sadece memleket işlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıkça tartışılmasıdır. Büyük Millet Meclisi'nde Türk milletinin gözü önünde konuşulamayacak hiçbir iş yoktur demiştir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın resmi programı on bir maddeden oluşuyor. Bazıları şunlar arkadaşlar. Programın ilk maddesi Serbest Cumhuriyet Fırkası milliyetçi, laik ve cumhuriyetçi olarak tanımlanıyor. İkinci maddesi İnönü hükümetinin ekonomik ve mali hatalarını atıflar vardır. Yani bunlar liberalizmi savunuyor. Üçüncü madde bütçe için büyük bir harcama kalemi olan demir yollarına ayrılmıştı. Parti programında bunlardan başka hak ve özgürlüklerin herkes için geçerli olduğu belirtilirken ekonomide liberalizm savunuyor. Bakın bu önemlidir. Ekonomide bu parti liberalizmi savunuyor. O günkü Halk Fırkası hayat koşullarından dolayı devletçiliğe geçmişti. Bu parti seçimlerin tek dereceli olmasını isterken Türk parasının değerinin korunmasını, vergilerin halktan duruma göre toplanması, limanlarda tekelciliğin kaldırılması, teşviki sanayinin kuvvetli olarak uygulanmasını, kadınlara siyasi haklar tanınmasını, yabancı sermayenin ülkeye girmesini Serbest Cumhuriyet Fırkası parti programında dile getirmiştir. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulduktan kısa bir süre sonra beklenilmeyen bir yükseliş kaydetti. Belediye ara seçimleri için yapılan mitingler bunun en önemli göstergesiydi. Hatta Ali Fethi Bey ve arkadaşlarının gerçekleştirdiği yedi Eylül bin dokuz yüz otuzdaki İzmir mitingi fotoğrafta görüyorsunuz. Muazzam bir büyük bir kalabalıkla karşılanmıştı. Ancak halkın hükümet aleyhine tezahüratta bulunması, inkılaplar aleyhine bazı gösteriler yapılması rejim adına da endişeler doğurmuştu. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın etrafında toplanmaya başlayan yapılar Ali Fethi Bey'i rahatsız ediyor arkadaşlar. Ve Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulduktan yaklaşık yüz gün sonra kurucusunun kararı, kararıyla, yani Ali Fethi Bey'in kararıyla on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda da ne oluyor? Parti kendi faaliyetlerine son veriyor. Bakın burada Ali Fethi Bey'i görüyorsunuz. Burada da Ali Fethi Bey. Yanında da bakın Aydın sorumlusu teşkilatının Aydın sorumlusu Adnan Menderes var arkadaşlar. Biliyorsunuz Adnan Menderes bin dokuz yüz kırk altılarda Demokrat Parti kurulup artık elli yılında da ülkede iktidarı ele geçirecek. altmış darbesiyle de iktidardan indirilip idam edilecek bir isimdi. Burada Serbest Cumhuriyet Fırkası içerisinde olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi Atatürk döneminde iki önemli çok partili hayata geçiş denemesi yapıldı. E, bu süreç istikrarlı bir şekilde yürütülemedi. Bu durumun en önemli nedeni yeni Türk Devleti'nin kurulmasından sonra eski rejim taraftarlarının varlığıydı. Saltanat ve hilafetin yeniden tesisine çalışan bu gruplar kurulan yeni partilerin içinde yer almaya çalışmaktaydılar. Diğer taraftan meşru yöntemlerle muhalefet yapan ve parti kuran kişilerin istediklerinin iktidar tarafından kolaylıkla kabul edilmesi, özümsenmesi ve demokrasinin tam manasıyla yaşanabilmesi de mümkün olmamıştır arkadaşlar. Bu nedenle ilk defa ikinci Meşrutiyet döneminde çok partili hayat ile tanışan Türk toplumu ancak bin dokuz yüz kırklı yılların ortalarında e, çok partili hayata Demokrat Parti'nin kurulmasıyla geçecektir arkadaşlar. Ve bugünün son konusu Mustafa Kemal'e suikast girişimi on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı e, suikast planını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu meşhur İzmir'deki Kemeraltı Caddesi civarında. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra Mustafa Kemal'i ortadan kaldırarak siyasi isteklerini gerçekleştirmek isteyen insanlar çıkmıştır. Bunlar son çareyi denemekten de vazgeçmemişlerdir ve bunun için bir takım planlar da yapmışlardır. Hazırlanan komplonun, yani İzmir suikast girişiminin elebaşısı olan, kabul edilen daha doğrusu eski Lazistan Milletvekili Ziya Hurşit, İzmir Milletvekili Şükrü, Eskişehir Milletvekili Arif ile bazı eski ittihatçılardı. Zaten bunun sonunda bütün ittihatçılar ortadan kaldırılacaktır arkadaşlar. Muhalefet susturulacaktır. Cumhuriyet'in e, inkılaplarının yeni yeni uygulanmaya başlandığı bir dönemde Mustafa Kemal Batı Anadolu'da bir gezi yapma kararı verdi. E, ve on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara'dan ayrıldı. Bakın, Mustafa Kemal çok halk gezisi yapmıştır. Şehir şehir gezmiştir arkadaşlar. Yapacağı inkılaplar için bir nabız yoklaması, halka bunu tanıtmayıp halktan bir nabız yoklaması alabilmesi için sürekli halk gezileri, işte Batı Anadolu gezisi, işte Adana gezisi, Kastamonu gezisi sürekli halkla içli dışlı olmuştur. Suikastçılar Mustafa Kemal İzmir'e geldiğinde planlarını uygulamaya düşünüyorlardı. Ancak Mustafa Kemal'in gezisinde bir günlük, yanlış hatırlamıyorsam Balıkesir civarında bir günlük bir gecikme yaşandı. Ve suikastçıları Sakız Adası'na kaçıracak olan Giritli Şevki adındaki adam bundan kuşkulandı. Ve bu kişi, bu kişi ele verilme korkusuyla on yedi Haziran'da olayı İzmir Valisi Kazım Paşa'ya anlattı. Bunun üzerine komployu düzenleyenler yakalandı. Ankara ve İstanbul'da İstiklal Mahkemelerinde yargılandılar. Ağır bir şekilde de cezalandırıldılar arkadaşlar. Suikast tertibi üzerine Mustafa Kemal en büyük inkılap olarak gördüğü Cumhuriyet'in Türk halkı tarafından korunacağına dair inancını on dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi altı Anadolu Ajansı'na verdiği şu demeçte görüyoruz arkadaşlar. Bakın Mustafa Kemal diyor ki İzmir suikast girişiminden sonra, Temeli Büyük Türk milleti ve onun kahraman evlatları olan büyük ordumuzun vicdanında, akıl ve şuurunda kurulmuş bulunan cumhuriyetimizin ve milletin ruhundan ilham alan ilkelerimizin bir vücudun ortadan kaldırılması ile bozulabileceğini sananlar çok zayıf bilinçli talihsizlerdir. Bu gibi talihsizlerin cumhuriyetin adalet ve kudret pençesinde hak ettikleri işleme uğramaktan başka elde edecekleri bir şey olamaz. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Yani sonsuza kadar yaşayacaktır. Türk milleti güvenliğini ve mutluluğunu sağlayan ve koruyan ilkelerle uygarlık yolunda durmaksızın yürüyecektir. Tüm dünyanın keşke bizim başımıza geldiği, gel, geldiği de, dediği bir adam Mustafa Kemal Atatürk. Bizimkiler de tutmuş adama suikast düzenleme girişiminde bulunuyorlar bakın arkadaşlar. Ve başaramıyorlar. Çünkü çok sayıca az olan bir kitle. Ee, zaten bu İzmir suikast girişiminden sonra bakın herkes yargılanıyor. Atatürk'ün en yakın arkadaşları bile yargılanıyor. Yani hepsi soruşturmaya geçiriyor arkadaşlar. Özellikle İttihat Terakki'ne ait ne varsa ortadan kaldırılacaktır. Yani muhalefeti burada, yani e, olumlu muhalefet değil bunlar. Ilımlı muhalefet değil. Bunların amacı sistemi yıkıp tekrar eski sisteme veya en azından meşrutiyete geri döndürmek isteyen insanlar. Bu yüzden e, bu dönemde İttihat Terakki'ye ait ne varsa bu İzmir suikast girişiminden sonra kurulan İstiklal Mahkemeleri aracılığıyla aslında temizlenmiştir de diyebiliriz. Diyerek bugünkü dersimizi arkadaşlar e, bitiriyoruz. E, sevdamızda, davamızda siz bu ülkenin geleceğisiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.